Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Mayıs ayında aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor diye niyetlendiğim bir video oldu. Bu tarz bir açılım gerçekleştireceğim. Sizler de lütfen bir desteğe odaklanın ve o desteği seçerek videoya devam edin. Birinci destemiz kırmızı deste, ikinci destemiz ise mavi deste. Birinci destemizin üzerinde şu şekil bir nesnemiz var. İkinci deste mavi destenin üzerinde ise bu tarz bir nesne var. Hangisi sizin daha çok hoşunuza giderse, hangisine çekilirseniz lütfen videoya onu seçerek devam edin. Ben kırmızı desteğiyle videoya devam edeceğim. Peki, sevgili birinci desteği seçenler, sevgili kırmızı desteği seçenler. Bakalım Mayıs ayında aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor? Neler olabilir? Nasıl davranmalısınız? Şöyle bir Mayıs ayına göz atalım istiyorum. Siz de lütfen bu sırada odaklanın, bir düşünün. Neler yaşamak istiyorsunuz, neler yaşadınız, nelerin bir daha olmamasını istiyorsunuz, artık her neyse. Lütfen odaklanın. Ben de destemi sizler için karıştırıyorum. Kolektife niyet ediyorum. Mayıs ayı aşk hayatınız için neler olabileceğini niyetleniyorum. Ve videoya açılımımıza başlıyorum. Peki, sevgili birinci desteği seçenler. Yalnız kartlarım çok yapışıyor ve tam olarak açamıyorum. Açsam da çok fazla açılıyor ve masamda yer kalmıyor. <laughs> Peki bu kadar fazla detaydan sonra bir bakalım Mayıs ayında sizleri aşk hayatınızda neler bekliyormuş. Şöyle bir odaklanalım. Bakalım. Arkadaşlar, burada uzaktan uzağa takip ettiğiniz bir insan var. Ya da size gelmesini istediğiniz bir insan çıktı. Mayıs ayında birisine ya da bilmiyorum şu anda mevcutta ilişkide bulunduğunuz insan da olabilir. Hani karşı taraftan bir adım bekleyeceksiniz. Bir adım, bir teklif getirmesini isteyeceğiniz bir ay olabilir. Hani bu ay karşı taraftan bir teklif, bir adım gelmesini isteyebilir. Bunun yolunu gözleyecek olabilirsiniz. Hani şey diyorsunuz burada. Bana bir teklifle gel. Bana bir gel. Yavaş da olsa bana bir gel. Çünkü ben senin gelmeni bekliyorum. Senin bana gelmen, senin bana bir teklif getirmeni ve seninle yepyeni mutlu bir hikayeye başlamak istiyorum dediğiniz bir ay olabilir.
Bu yeni bir ilişki olabilir, mevcutta olduğunuz bir ilişki olabilir. Aklınızdaki kişi Mayıs ayında bu kişiden bir teklif, bir haber, yeni bir hikayeye başlamak isteği. Gel de bana bir teklif getir de seninle yeni bir hikayeye başlayalım, seninle mutlu olalım dediğiniz bir ay olabilir sizler için. Bu yeni bir ilişki fırsatı da olabilir tabii ki de. Çok net bir şey söyleyemiyorum açıkçası şu an çünkü her iki durumu da yansıtan kartlar var burada. Ancak şunu söyleyeyim. Yeni bir ilişki bekliyorsanız yeni bir ilişki teklifi alabilirsiniz. Mevcutta bulunduğunuz kişiden bir teklif bekliyorsanız ya da görüşmüyorsunuz belki de. Her neyse, teklif beklediğiniz bir insan olursa Mayıs ayında bu kişiden bir teklif gelebilir. Tamam mı? Bunu söyleyeyim. Peki. Yeni bir ilişki fırsatı var mı? Var. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle bunu belirtmek istedim. Peki Mayıs ayı aşk hayatınızda sizleri başka neler bekliyor? Bakın burada yeni bir insan yok şimdi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada başka bir arkadaşımızın enerjisi de uyuşmuş olabilir. Şunu belirteyim. Bakın bir öncekinde yeni bir aşk fırsatı da vardı. Orası ayrı. Ancak burada öyle bir durum yok. Burada kesinlikle şunu söyleyeceğim. Daha öncesinde ilişki içerisinde bulunduğunuz bir insan, bir ilişki hikayesinde, artık sizin hikayeniz neyse bu ilişki hikayesinde ben bunu hak etmedim. Bak ben bunu hak etmedim. Hak etmediğim şeyler yaşadım. Özellikle duygusal açıdan. Ben belki de karşı tarafa çok fazla duygusal yönünüzü gösterdiniz. Çok fazla duygusal olarak beslediniz. Belki çok fazla hani mantığınızı bir kenara bırakıp resmen o şekilde ilerlediniz. Ve karşı taraftan da ya bir adım beklemişsiniz. Bir somut bir teklif beklemişsiniz. Bir ciddiyet beklemişsiniz. Bir güven beklemişsiniz. Ancak belki de bu beklediğiniz şey size tam olarak verilmedi. Ve siz de bunu sorguluyorsunuz Mayıs ayında. Diyorsunuz ki belki yani karşınıza alıp bile konuşabilirsiniz. Hani onu söylüyorum. Bak ben sana bu şekilde bu şekilde davrandım. Ben sana duygularımı açtım, kalbimi açtım. Kalbimin sesini dinleyerek geldim. Ben de senden bir adım bekliyorum. Ben de senden bir güven, bir ciddiyet, bir sadakat bekliyorum. Bana hak etmediğimi düşündüğüm olaylar yaşattın. Ama ben bunları hak etmedim. Ben senden sadakat, güven Ciddiyet bekledim. Bana hak etmediğim olaylar yaşatma. Yaşatamazsın, buna hakkın yok diye sert bir tutum sergileyebilirsiniz ama böyle hani hakkınızı koruma gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yaşadığınız ilişkide ya da yaşayacağınız Mayıs ayındaki bu ilişkide ben hak etmediğim şeyleri yaşamak istemiyorum. Ben duygularımı açacağım ama sen bana zarar verme. Ben sana duygularımı açıyorsam, ben sana kalbimle geliyorsam sen de bana güven, sadakat içerisinde gel. Bana ciddiyetle gel. Bana hak etmediğim şeyleri yaşatma hakkına sahip değilsin diye bir tutum sergileyebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani Mayıs ayında aslında böyle bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Bence çok da doğru. Yani açıkçası kendi fikrimi de söylemem gerekiyorsa. Peki bakalım aşk hayatınızla ilgili Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar Mayıs ayında şöyle söyleyeyim. Bir yandan aşkla bir yandan işle ilgilenebileceğiniz bir ay olarak geldi. Her ikisinde de güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Hani bir yandan işinizle ilgilenirken, işinizle gücünüzdeyken bir yandan da gözünüz başka bir tarafta. Yani aşk gelir mi acaba diye düşündüğünüz bir durum varsa, belki şu anda mevcutta bir ilişkisi olmayan ve yeni bir aşk, yeni bir ilişki bekleyen arkadaşlarım olabilir. Hani işinde gücünde ama aklının kalbinin bir kenarından da diyorsunuz ki acaba bir aşk olur mu? Acaba bana gelen birisi olur mu? Diye bir düşünceniz varsa, ki Mayıs ayında böyle bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Aslında size gelen güzel bir fırsat olabilir. Hatta bu kişiyle ciddi düşünebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Resmen birbirinizle yeniden doğmuş gibi. Hani öyle bir çocuk mutluluğu vardır ya, ondan bahsediyorum. Yani birbirinizle çok mutlu olduğunuz, güzel vakit geçireceğiniz bir insan hayatınıza girebilir. Hatta dediğim gibi bu kişiyle ciddi düşünebilirsiniz. Aa, bak ne kadar güzel, birbirimize eğleniyoruz, birbirimizi anlıyoruz, birbirimize karşı anlayışlıyız. Hem bir yandan işlerimi güçlerimi ilerletebiliyorum, hem bir yandan bu güzel hikayeyi devam ettirebiliyorum. Oh ne mutlu bize diyebilirsiniz. Böyle bir enerji geldi. Yani şu tabloya baktığım zaman ikiye ayırıyorum. Bir ilişki bekleyenler varsa şunu söyleyebilirim. Yeni bir ilişki, yeni bir aşk fırsatı bekleyenler bir yandan da işlerini güçlerini ihmal etmesinler. Uzaktan uzağa takip eden insanlar varsa, bir teklif beklediğiniz bir insan varsa bu kişiyle yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir size bir teklif getirebilir. Kısa özetleyeyim buraları. Bir de başlayacağınız bu yeni hikayede kesinlikle Şöyle söyleyeyim, hak etmediğiniz durumlara karşı göz yumma gibi bir durumunuz söz konusu olmayacak. Duygusal yaklaşabilirsiniz, mantığınızı bir kenara koyup ilerleyebilirsiniz. Ve bu durumda da karşı tarafa bak ben sana kalbimle yaklaşıyorum, ben sana duygularımla yaklaşıyorum, sen beni üzecek şeyler yapmamalısın diye ciddi bir durumda sergileyebilirsiniz. Ve karşınızdaki, yani Mayıs ayında bir ilişkiye başlayacak olanlar daha çok karşısındaki insandan ciddiyet, sadakat, güven, maddi somut şeyler, hani öyle lay lay lom değil, daha ciddi düşünen insanların enerjisi yansıdı buraya. Peki, birazcık yoruldum. <laughs> Konuşmak biraz yordu. Bakalım bir de sizler için Osho'dan bir kart alalım. Bakalım Osho size tavsiye yollasın. Mayıs ayında ne yapmalı bu insanlar? Beni dinleyen arkadaşlarım ne yapmalı aşk hayatları ile ilgili? Tavsiye verir misin? Rica ediyoruz. Bakalım. Şöyle. Bütünlük, baskılama, şakacılık, yaratıcılık. Şimdi şunu söyleyeyim. <clears throat> Öncelikle şunu söylemek istiyorum, şunu söylemek istiyorum. Kendinize yük edindiğiniz, kendinizi baskı altında hissettiğiniz bir şekilde ya olmuyor, hani nasıl ilerleyeceğimi bilemiyorum, ne yapsam olmuyor dediğiniz ruh hallerinden çıkmalısınız. Aşk hayatınızla ilgili bir bütünlüğü yakalamalısınız. Yani yaşadığınız karmaşıklıkları bir kenara bırakıp asıl büyük resme odaklanmanız gerekiyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Birazcık ilişkilerde daha böyle aktif, yoğun duygular, böyle hareketli bir durumda olabilirsiniz. İlişkilerde kendinizi böyle gerçekten mutlu hissedebilirsiniz. Bakın böyle bir enerji durumu söz konusu. Ancak dediğim gibi bunun için o yaşadığınız karmaşıklığı, küçük resme odaklanmayı bir kenara bırakıp daha çok bütüne bakmanız gerekiyor. Kendinizi baskı altında hissettiğiniz durumları sadece küçük bir şeyden ibaret olduğunu unutmamanız gerekiyor. Ve büyük resme odaklanıp asıl gitmeniz gereken yol, baskı altında kalmadan, o şekilde hissetmeden devam etmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Peki sevgili birinci deste seçenler, Mayıs ayı aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor diye baktığımda bunları gördüm, bunları yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir, uyumlanabilmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz. Ben şimdi ikinci desteğiyle videoya devam ediyorum.
Merhabalar sevgili ikinci desteği seçenler. Bugün sizlerin Mayıs ayında aşk hayatınızda neler bekliyor, neler yapmalısınız, tavsiye niteliğinde, farkındalık niteliğinde olacak bir video çekiyorum. Böyle bir açılım gerçekleştiriyorum. Umarım beğenirsiniz, uyumlanabilirsiniz. Şimdi sizden istediğim, ben destemi karıştırırken sizin de desteğe odaklanmanız ve birazcık düşünüp enerji yollamanız. Peki ben kolektife niyetlenerek bu açılımları gerçekleştiriyorum. Yine o şekilde devam edeceğim. Kolektife niyetleniyorum. Mayıs ayında aşk hayatınızda neler olabilir? Neler yapmalısınız? Nelere hazırlıklı olmalısınız? Bunlara niyetleniyorum. Bunların cevaplarını istiyorum. Ve en net, en doğru mesajların gelmesini niyet ediyorum. Peki. Sizler için kartlarımı karıştırdım. Şöyle kartlarımı açayım. Şöyle. Peki. Bir bakalım bakalım. Mayıs ayında aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor? Öncelikle buna bir bakmak istiyorum. Evet. Para dörtlüsü, ay kartı, aşıklar kartı ve kader çarkı geldi. Aslında ne kadar güzel geldi. Aşkla ilgili bir şansınız, bir fırsatınız olabilir. Belki de gizliden gizliye takip ettiğiniz, gizliden gizliye istediğiniz bir insan olabilir. Bununla ilgili bir yorum da yapabilirim. Ancak şöyle söyleyeyim. Bir yanınız diyor ki aşk istiyorum. Aşk hayatımda güzel gelişmeler olsun, karşıma birisi çıksın. Ama bir yandan da bir korkunuz var, bir tedirginliğiniz var. Ve bu yüzden kendinizi aşk hayatınızı biraz daha kapatıyorsunuz. Aslında bunu yapmasanız, aslında gideceğiniz yol belli. Ancak diyorsunuz korkuyorum, güvenemiyorum, tedirginliğim var. Ben yani bu yoldan da çok emin değilim. Bu yüzden de yani açıkçası kendimden çok ödün vermek istemiyorum. Emin olmadan ilerlemek istemiyorum. Ve bu yüzden kendimi kapatıyorum. İşte bak bunu yapmazsanız, görüyor musunuz? Aşıklar kartı ve kader çarkı gelmiş. Çok güzeldir. Aşkla ilgili bir fırsatın olabileceği, karşınıza böyle bir şansın çıkabileceği, aslında böyle mevcutta bir potansiyel enerjinin olduğundan bahseder. Ancak dediğim gibi yaşadığınız korkular, tedirginlikler ve güvensizlikten ötürü bu fırsatın, bu enerjinin önünü siz kapatıyor olabilirsiniz. Peki. Bakalım başka sizi Mayıs ayında aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor?
Sondaki kart ne ama? <laughs> Peki. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Aslında bir ilişkiye emek vermek isteniliyor, mutlu olmak isteniliyor, tutkuları göstermek istiyorsunuz. Ancak diyorsunuz ki olmaz. Yani gerçekten burada yaşadığınız korku, tedirginlik, güvensizlik durumları her neyse bunlardan ötürü bir ilişkiye başlayamıyor olabilirsiniz. Ya da mevcuttaki ilişkinizi mutlu bir şekilde ilerletemiyor olabilirsiniz. Mevcutta bir ilişkiniz varsa ki çok güzel bir enerji, çok güzel bir mutlu, karşılıklı alma verme dengesinin olduğu, tutkuların yoğun olduğu bir ilişki olabilir. Aslında her şey çok iyi. Ancak yani diyorsunuz ki hayır güvenemiyorum. Yani bir şekilde kendimden vermek istemiyorum gibi enerjiler durumu söz konusu açıkçası. Ya ben şurayı tam olarak anlamadım. Neden böyle yapıyorsunuz? Neden gidiyorsunuz? Neden o şekilde davrandığınızı sormak istiyorum. Yani diyorsunuz ki bana kontrollü olmalıyım. İlişkide ipler benim elimde olmalı. Ben karşımdakine güvenmem gerekiyor. Karşımdakinin daha sağlam adımla gelmesi gerekiyor. Hani ondaki karşımdaki kişinin o ciddiyeti görmem gerekiyor. Yani bunu göreyim. Bu bir. İkincisi ipler benim elimde olmalı. Kendimi kontrol altında tutmam gerekiyor. İlişkiyi kontrol altında tutmam gerekiyor. Yani bu ilişki benim kurallarıma göre yaşanmalı dediğiniz bir durum var. Ancak bir yandan da böyle bir ilişki istememe ruh hali yok, ben istemiyorum, vazgeçtim gibi bir ruh halindesiniz. Açıkçası çok karmaşık. <laughs> Yani neden böyle dedim? Çünkü aşk hayatınızla ilgili gayet güzel gelişmeler söz konusu. Ancak bunları bloke eden, önüne engel çıkaran taraf sizsiniz. Bunu söylemek istedim. Peki yani ben bir tavsiye kartı alayım öyleyse. Hani ne yapmalı? Ne olabilir? Evet. Evet bakın. Belki geçmişte size yaşatılan acılardan ötürü bu şekildesiniz. Yani geçmişte ben bunları bunları yaşadım ve bu yüzden güvenemiyorum. Bu yüzden ilerlemekte zorlanıyorum. Yeni bir ilişkiye başlasam da çok kontrolcü bir tutum sergileyebiliyorum. Bu yüzden karşımdaki insan da benden gidiyor.
Ben ondan gidiyorum, o benden gidiyor. Çünkü ben çok sert bir tutum sergiliyorum. Bunun sebebi de geçmişte yaşadığım acılar. Geçmişte tecrübe ettiğim olaylar. Ancak bakın kartlarımız diyor ki lütfen kendinin farkında olur musun? Evet, belki de bunları yaşadın ancak bunları yaşamanın sebebi kendine bu farkındalığı kazanmandı. Bunları yaşamanın sebebi sana acı çektirmek değil. Seni mahvetmek değil, seni yerle bir etmek değil. Bunlar senin kendine olan güvenini, kendine verdiğin değeri ortaya çıkarmak için yaşaman gereken şeylerdi. Bunları kötü olarak algılama lütfen ve kendi değerini bir farkına var. Neler yapabileceğini bir farkına var. Lütfen önündeki fırsatları gör. Dileklerin varsa bu dileklerin gerçekleşebileceğini unutma. O şekilde bir dilek dile. Ayrıyeten zamanında bir dilek dilediyseniz, hani şöyle bir ilişkim olsun, böyle bir ilişkim olsun dediğiniz bir durum söz konusuysa Mayıs ayında tam olarak istediğiniz gibi bir ilişki gelebilir. Zaten en başta bunu gördük Aşıklar ve Kader çarkıyla. Ancak şu denge durumlarını bir ayarlamamız gerekiyor. Yani korku, güven, kontrolcülük bende olmalı, ben ne dersem o olmalı. Böyle davrandığım zaman benden gidersen güle güle gibi <laughs> ruh hallerine çıkmanız gerekiyor. Kendi dengenizi bulmalısınız. Bu kadar kontrolcülüğe, bu kadar kendini kapatmaya hiç gerek yok. Bu dengeyi sağlamanız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Mayıs ayında kısacası bir aşk fırsatı olabilir. Ancak çok fazla otokontrollü, çok fazla ketum bir enerjide kalırsanız, çok fazla kendinizi kapatır, kontrolcü bir tutum sergilerseniz bu kişi de sizden gidebilir. Bu kişi de sizden uzaklaşabilir. Sonra neden benden uzaklaştı? Biliyordum zaten bu da böyleydi gibi ruh hallerine hiç girmeyin. İşte bu yüzden kartlarımız size diyor ki önündeki teklifleri gör, kendini gör ve dengede kal. Dengeni sağla. Peki. Bir de Osho'dan bir 4 kart almak istiyorum. Soytarı, başarı, ahenk ve yansıtmalar. Çok güzel geldi. Sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım, Mayıs ayı aşk hayatınız için verebileceğim tavsiyeler şunlar. Mayıs ayında yeni bir ilişkiye hazırlanın. Bakın bu kart Şu iki kart üst üste geldi. Yani zafer dolu bir aşk hayatınız olabilir. Tam olarak istediğiniz gibi bir aşk hayatınız olabilir. Yani böyle bir şey size gelmekte. Yeni bir hikayeyi başlayabilirsiniz. Yeni bir teklif gelebilir. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açabilirsiniz aşk hayatınızla ilgili Mayıs ayında. Ve bakın bu kart, ahenk kartı. Şuradaydı. Buldum. Bu kart da iki defa geldi. Başarı ve değnek altılısı kartı yine çok aynı benzer anlamları taşır. Ve üst üste iki defa gelmesi gerçekten çok net mesajlar veriyor bizlere. Şunları söyleyeceğim. Aşk hayatınızla ilgili tam olarak istediğiniz mutluluğu yakalayabileceğiniz, istediğiniz o başarı, hani tam yani ben şöyle şöyle bir, bakın ben şöyle şöyle bir ilişki istiyorum. Hani ben böyle bir dilekte bulundum, ben böyle bir istekte bulundum. Belki ritüel yaptınız, bilemiyorum. Ben böyle böyle bir ilişki istiyorum. Tam olarak şöyle şöyle mutlu olayım, huzurlu olayım, güveneyim, karşımdaki kişi ciddi olsun gibi artık her neyse. Bu ay bu istediğiniz gibi olan bir insanla tanışabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili bir ilişkiye başlayabilirsiniz ki soytarı kartı. Bu yepyeni bir insan. Ve şunu da söyleyeyim. Yansıtmalar kartı gelmiş. Lütfen hayal kırıklığına uğrayacağınızı, işte bunların gerçek olmadığını, zaten bunların boş hayallerden ibaret olduğunu düşünmeyin. Bunlar için çok güzel enerjiler var, çok güzel fırsatlar var. Bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Bunları farkında olmanız gerekiyor. Bir ahenk içerisinde olun. Yeni bir hikayeye başlayacaksanız bu hikayede başarılı olabileceğinizi, zaferle sonuçlandırabileceğinizi unutmayın. O sizi olumsuz taraflarını gösteren kısmınızı biraz daha lütfen geride bırakın. O korkular, o tedirginliklere çok fazla yer vermeyin. Ahenk içerisinde kalın. Mutlu olmaya çalışın. Mutluluğu yakalamaya çalışın. Aksi takdirde burada kendinizi çok fazla kapatıyorsunuz. Olumsuzlukları düşünerek. Peki. Sevgili ikinci desteği seçenler. Mayıs ayı aşk hayatınızla ilgili yorumum bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.